Sibirya'nın Oymyakon kasabasında yaşayan çocuklar dünyanın en soğuk okul yoluna sahipler. Oymyakon'daki diğer çocuklar gibi 8 yaşındaki Alyosha'nın da okul için özel giysileri var. Kazağının üstüne bir gömlek ve bir ceket giyiyor. Yün ve kürkten yapılmış montu da dahil üzerinde 6 kat giysi var. Annesi Irina oğlunun hiçbir yerinin açıkta kalmamasına dikkat ediyor. Çünkü Oymyakon'da soğuk yakması çok yaygın görülen bir şey. Alyosha yola çıktığında hızlı hızlı yürür. Sadece bir an için, çok özel bir an için biraz oyalanır. Burun boşluklarının içini kaplayan zarın saliseler içinde donarak çatırdadığını duyuyor. Nem kirpiklerinde hızla küçücük buz saçakları oluşturdu bile. Yaklaşık 1 kilometrelik okul yoluna çıkmanın zamanı geldi.
Okuluma giden yolu seviyorum. Karlar içinde yürümek, koşmak çok eğlenceli.
Alyosha yola koyulalı yarım saati geçti. Acı soğuk çok kısa bir sürede 6 kat giysiyi aşıp Alyosha'nın içine işliyor. Ayaklarının altındaki buz tabakasının kalınlığı bazı yerlerde 4 metreyi buluyor.
Benim en büyük isteğim mimar olmak ve evler yapmak. Bu yüzden okula gidiyorum.
Canı okula gitmek ve bunun için buzlu yollarda yürümek istemediğinde Alyosha bu hayalini hatırlıyor. Son birkaç metre ve işte başardı. Artık okulda.